Süleyman Demirel Üniversitesi Genç Yazarlar Topluluğu tarafından Ispartalı şehit Sezgin Uludağ'ın aziz ruhu için anma programı düzenlendi. Program boyunca izleyenler ve şehit Uludağ'ın ailesi gözyaşlarına hakim olamadı sevgili izleyiciler. O hain saldırıda şehitlik mertebesine ulaşamayan şehit Sezgin Uludağ'ın silah arkadaşı konuşmasıyla hem gururlandırdı hem de duygulandırdı. Ispartalı şehit Sezgin Uludağ mezun olduğu Süleyman Demirel Üniversitesi'nde unutulmadı. Şehit Uludağ için vefa programı düzenlendi. Genç Yazarlar Topluluğu tarafından organize edilen anma programı saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Şehit babası Mehmet Uludağ ve kardeşleri Sedat Selim Uludağ da o programdaydı. Şehit Sezgin Uludağ için hazırlanan slayt salondakileri duygulandırdı. Şehidin babası ve kardeşleri ise gözyaşı döktü.
Halimize o koca dağlar ağlasın. Her vakit kartallar konsun kabrine. Rüzgar.
Süleyman Demirel Üniversitesi Genç Yazarlar Topluluğu Başkanı Ahmet Sonkaya duygusal konuşmasında Şehit Uludağ'ın iki silah arkadaşının da programda olduğunu duyurdu. O anlarda gurur ve minnet duyguları bir arada yaşandı.
Sezgin'in beraber görev yaptığı iki tane arkadaşı var. Ayağa kalkmalarını istiyorum. Beraberdiler.
Kürsüye gelen şehit Sezgin Uludağ'ın yakın silah arkadaşı Yunus Hatip, o araçtan 3 tabut çıkacaktı. Bana yer yoktu, bana layık görülmedi o şehitlik mertebesi dedi, saygıyla eğildi.
Sezgin abinin şehit düştüğü saldırıda araçtan tek sağ kurtulan bendim. O araçtan 3 tabut çıkacaktı. Onlardan biri de Sezgin abiydi. Bana yeri yoktu. Bana layık görülmedi o şehitlik mertebesi. Bu ülke için ne yapılması gerektiğini ve nasıl yapılması gerektiğini en güzel şehitler ifade etti. Ben burada hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum.
Vefa programı Esat Kabaklı konseriyle devam etti.
Karlı dağlar karın almış karnam, cananım benim.
Kaç gündür de küsülüyüm yarına.
Kabaklı'nın şehitler için seslendirdiği eserlerle salondaki duygu yoğunluğu